Köprüüstü Serdümen Prova sıfır seksen gemi rotada.
Evet.
Köprüüstü gaz kolları her iki makine yüzde otuz ileride.
Evet. T C G akına olan yan mesafe nedir?
T C G akına yan mesafe bin yarda.
Evet. Nene Hatun'a olan yan mesafe nedir?
Nene Hatun'a yan mesafe bin yarda.
Evet.
Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü bağlısı Nene Hatun gemisi arama kurtarma sahasında görev icra etmekte.
Evet.